Charging up my shields.
It's getting intense. Kind of like my new business partner whenever I forget her office isn't in the You snooze, you lose. Somebody. And we're moving. Hope you've all been keeping up with your.
Too long.
Oh my. Where does this genius come from?
Wonder how many hits that'll get. Charging up my shields.
Bu ne? Ha. Bir adam var galiba burada. Merhaba. E, kimse yok. Keşke kazanmış olsaydık diyorum. O kadar kişiyi öldürebildim ama yetişemedim. Bu ne oğlum? Neyse. Evet, duvara boyamışsınız bayağı. Mermiyle.
Someone almost has enough points to win.
At least one other squad has boarded the train.
Hiçbir şekilde beni bu gemiden indiremezsiniz. Ama bir dakika.
Just want to give a shout out to all my fans watching. I love you guys. I love you.
Dur ben de alayım bunu. Let's do this.
You are not the only squad on the train.
Back at the totem.
At least one other squad has boarded the train.
Charging up my shields. Throwing jump pad.
Time's running out. Intense.
Squad on the train.
Charging shields. Come on, come on.
Uh, you snooze, you lose. Somebody captured the train.
Healing. Ah, this is taking too long.
All right, get on the train, because
Neredesin o? Allah arkamdaymış. Aa düştüm.
Charging on my shields.
Ben öleceğim. Ha yani ben bu kadar canlı hayatta kalamam. Kısaca onu diyorum.
Charging shields. Come on, come on.
Bir de mermi var mı hiç ya? Benim mermiye ihtiyacım var. Mermi mermi. Mermi. Lan. Lan. Koş. Treni kaçırdım. Tren kaçma gel buraya. Woohoo. Oha. Ne? Ne? Ya hile misin I Q? Bu ne ya? İnşallah iki, iki tane yuvarlağı olan takım değil de diğer takım kazanır. Turuncu takım kazanır inşallah. Çünkü kırmızı takım kazanırsa kötü olur. Direkt maç biter. Turuncu takım kazansın. Bak turuncu takım kazansın biz de kazanırız. Sonra ikiye iki olur falan filan. Uçan Gibraltar gördük az önce böyle. Şuradan. Gel bakayım da. Şimdi de tokat atıyor maşallah. Ya anlamıyorum bunlar bir ve bir mi atıyor şimdi? Yo değil, bak buradan bir tane daha geliyor. E sen sıksan zaten bu bitecek ki.
well, they didn't capture the train, but they're the only ones left. So, I guess that's one way to do it.
Aa Rust turuncu olan çok iyi. Oh şükür. Doğru ya, kırmızılar Christmas mıydı? Christmas mıydı? Ne öyle bir şeydi. Turuncu Rust bizim mavi takımda hiçbir <laughs> zaman söylemiyor.
Hazır mısın? Bu iki takımı halletmeye gidiyoruz. Bak şimdi yapacağımız şey şu. Onlar belli bir süre can dolduruyor. Şimdi can doldururken saldıracağız. Sonra da tam kafalarına sıkacağız ki daha çok vuralım falan. Şaka şaka. <laughs> Aklımda hiçbir şey yok aslında ama bu düşünce de bir şeydir en azından lan. Ben şuraya inmeye çalışacağım. İnşallah inebilirim. Hayır, inemedim. Ben şunu elime alayım hemen şuraya.
Rack up those points, because someone's close to winning.
Ben burada yokum, beni görmediniz. Oha beleş.
You are not the only squad on the train.
Neredesin ki sen?
At least one other squad has boarded the train.
Well, they didn't capture the train, but they're the only ones left, so I guess that's one way to do it. Train's moving.
Tolkan'a ben de katılacağım.
Better get on it fast.
Kırma kardeş, dursun. Biraz gölgeli havalarda takılalım. Gölgeli havalarda takılıyoruz burada. Bunu ben şuraya atacağım hemen. Ya oğlum atıyorum şey tek tekne ne alakalı lan?
Just want to give a shout out to all my fans watching. Hola!
Buranın ya neydi lan bu? Ha, trenin gidiş yolundan dolayı geri gidiyor. Ben normale döndüm. Ee, niye canım hala da gölge? Bre. Oyun bug'a girdi galiba. Allah düştüm. Ha düştüm. Hayır. Koş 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 koş. Düştüm yanlışlıkla.
Someone always has enough.
Tut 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 tut. Şuraya gir hemen.
Hey, amigos.
You are not the only squad on the train. At least one other squad has boarded the train.
Nasıl ölmez?
Kaybettik ki neyin Legend'ını seçeyim ya. Düşünsene süre bitiyormuş, hiç kimse şey yapamıyormuş. Öyle olsa keşke diyorum. Bu ne uçuyor böyle? Bak buradan bir şey patlıyor böyle uçuyor. Ne uçuyor öyle? İnşallah kimse kazanamaz.
The match is almost over, just like me and sultry A I voice.
Hayır. Ha şükür. Hayır. Hayır. Kırmızı geri gir oraya. Salaksın oğlum ya.
We have a winner.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız tabii ki de like atın, abone olun. Ve hepinize iyi günler, bay bay. Yeni yılın da yok, yeni yıla geçmedik ama olsun. Neyse. Ve burada da iki bin almış bulunuyoruz. İki kez de kaybettik. Yani işte. Neyse hadi görüşürüz, bay bay.